Böyle cehennemliklere Allah böyle yapacak Celle Celaluhu. Hadi çıkın gidin diyecek böyle. Hadi çıkın. Cehennemliklere. Tabii millet şaşıracak. Koşturacaklar kapıya. Tam kapıya geldiklerinde küt kapı kapanacak suratlarına. Haydi geri dönecekler. Birkaç bin yıl sonra Allah diyecek ki hadi çıkın, hadi çıkın. Aynısını bir daha yapacak Allah bunlara. Sonra o cehennemlikler diyecek ki Ya Rabbi sen yerlerin ve göklerin Rabbi olduğun halde bizle alay mı ediyorsun? Bizle alay mı ediyorsun sen? Allah'ımız buyuracak ki siz dünyada benim mümin kullarımla nasıl alay ediyordunuz? Evet, ben de burada sizinle alay ediyorum. Burada ben sizinle alay ediyorum. Burada biz namaz kılıyoruz diye, sakalımız var diye, başörtümüz var diye, efendim Allah'ı peygamberi seviyoruz, Kur'an'ı şeriatı seviyoruz diye. Varsınlar alay etsinler. Varsınlar bize ne derlerse desinler. Varsınlar bize gülsünler. Atalarımız ne demiş? Son gülen iyi güler.